Ben baronum. Muzaffer Delioğlu. Oğlum baronum ben, baron. Selamun aleyküm. Şimdi. Reis. Şimdi ben baronum bak, ona göre ayağınıza denk alın. Amına koydum. Önemli bir şey diyeceğim. Reis. Reis duyuyor musun beni reis? Sil silah ister misin?
Duyuyorum.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez, yalan söyleme gözlerime bak.
Olur.
B- ben baronum çünkü, biliyor musun? O zaman sen beni bana ulaş o zaman, tamam mı?
Tamam.
Benim adım Muzaffer Delioğlu.
Tamam.
Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam hadi bay bay.
Dur bakayım. Reis. Sen kimlerdensin reis?
Efendim?
Sen kimlerdensin?
Birader robot musun?
Aha, evet ben baronum.
Yok, ben kimselerdenim, ben kendim takılıyorum.
Bana katılmak ister misin?
Anlamadım.
Bana katılmak ister misin?
Ee, ne tür bir şeylerim var?
Reis her türlü silahımız var, ben sadece baronum.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez, gözlerime bak bu kez, gözlerime bak. Nasıl oldu gözlerine kandım, nasıl oldu gözlerine kandım.
Reis. Yat aşağı! Gerizekalı. Reis bilmediği bir şey var.
Baron dayı.
Efendim.
Çekebilir misin?
Ney?
Çekebilir misin?
Gözlerime bak bu kez, yalan söyleme gözlerime bak bu kez, göz
Sağ çek sağ.
Niye?
Sağ çek.
Baronunu mu soyacaksın?
Al.
Amına kodumun, gel buraya gel.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez, yalan.
Yat lan aşağı. Gel buraya gel. Yat lan aşağı, ne oldu? Ne oldu?
Dayı ben sana bir şey yapmadım ki.
Ben seni nasıl ben seni nasıl taşıyacağım lan?
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez, yalan söyleme gözlerime Bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak bu kez gözlerime bak.
Şey deme şey.
Pardon reis, yanlış şeye bastım.
Alo baby, kilo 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 indi. Şirri üstümdeyse.
Ha.
Slash Y bindir. Arabaya bindireceksen Y bindir.
Al amına.
Daha kucaklanmıyor galiba, o sorun sorun sistemde sorun var.
La reis kusura bakma, silahını aldım ben, nasıl koyacağım geri amına?
Dayı alma ya.
Almayacağım da beni oyalıyor musun lan sen?
Yok vallahi oynamıyorum. Allah belanı versin oynamıyorum.
Al geri koydum. Oğlum ben seni nasıl yükleyeceğim? Baronum ben.
Y bindir slash Y bindir arabaya.
Evet beyler, bu videodan da bu kadar da kendinize iyi bakın. Allah'a emanet, görüşürüz. Bay bay.
I am King. King Ragnar. That is my name. King Ragnar. Not you, not you, not you, and not you! Me!